Şey, site üzerinden satın aldı. Şeyde son tekliften satıyorlar zaten. Bak Facebook hesabı da var. Facebook'tan da yazabilirsin. Bullbot Cops diye.
Ya şimdi bu dandik şey için de pek para veresim gelmiyor ya.
Gördün mü Adanalı? Dandik değil oğlum, on numara eko vuruyor.
Efsane. Dün neler yaptık? Botu aldı amına koyayım.
Dün anasını siktik yani server'ın. Aynı şeyler gibi bu altı var altı var beş var kafa kafaya sokuyordun lan, daha öyle düşün. Irkı bir gizliyorsun, bir de bilgisayarın kasıyorsa çok güzel özelliği de var ha. Sadece umanları gösteriyor. Korus'tan bir bizim partiyi gösteriyor.
Ha oğlum ben onu demin diyecektim ya. Şey üç P K'sında lan Hamit sen ne yaptın lan öyle?
Nerede
Hatırlıyor
Hamit çok
abi?
musun?
iyi ya.
Oğulda bir yere gidiyorduk. Önden bir uçtun Hamit. Lan partide Recep var bir şey diyemedim de.
Çektim alt odaya, ben Hamit'e o, o dakika daha uyardım.
Eyvallah ben kaçırdım.
C Z'de de yaptı aynısını. Adamın önündeyim. Parti başkanı deskent en öndekine dedi.
Ya Hamit.
Veya soldaki varyola deskent ol diyor sonra.
Şeydi, ha, aynen aynen.
Beyler booster atmayın, booster.
Tamam doğru bak doğru. Önde bir varıyor vardı. Sonra Hamit bir uçtu. Hamit'i atmak zorunda kaldık.
Ben o dakika daha uyardım.
Oğlum çok human olduğu için basmıyormuş ya.
Booster at, booster.
Yürü bedavaya döndürelim.
Roster at- atalım mı?
Atmayın, atmayın.
Atma.
Kafan sap. Atma atma restore.
Skill bar'dan çıkardım o zaman.
Eski. Berlin.
Anlamadım ki.
Berlin atmayın Bostur'a restore.
Booster atmıyoruz. Skill bar'dan çıkar.